الحمد لله الحنان المنان. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له، الرحيم الرحمن. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا محمدا عبده وحبيبه ورسوله.
İslam kar.
Yüzde yirmi değil mi? Lakin bazı eşyalar var ki onlar için bu zaruri olan gıda maddeleri üzerinde onun alışverişini yapan kimseler yüzde yirmi artırabilir. Yüzde yirmi kâre haddidir onların. Ondan fazlasına çıkarlarsa hak kalır üzerlerinde. İnsanların sıkıntı içine düşmelerine sebep oldukları için. Şimdi manav, bakkal, kasap, ekmekçi, yemişçi dediğimiz gibi zaruri eşyalardır. Yüzde yirmi kâr koyup satabilir. Ancak onların içerisinde tez bozulan, zayi olacak olan varsa ona göre hesabını yapıp da fiyatını artırırsa mani yok. Bir de turfanda gelen bir şey için fiyat artırılmada mahzur yoktur. Çünkü turfanda olan şeyi parası çok olandan malda kimse almaz. O kimse emek sarf etmiş, onu erken hazırlayıp meraklılarına yedirmek için. O istediği fiyatı bu. Evet, salatalık bugün yüz bin lira. Çünkü turfanda. E ya ne bu pahalılık? Alsana, almam kardeşim. Alacağım. on bin lira olduğunda da yerim ben onu. İlla yüz bin lira olduğu günde kiraz, yüz elli bin lira olduğu günde tacak, fasulye, elli bin lira olduğunda domates yemeye mecbur değilsin. Bunlardan da yiyiver. Yok ben turfanda yemeğe alışkınım. Peki o adamın yetiştirme hakkı vardır. O fiyatı on bin korsa belki on bin mal olmuştur ona ama on bine satarsa o kimse beş kişi alıp gidecektir onu. Kimseye yaramayacak, kendi emeği de boşuna gidecek. Yok. Onun üzerine yüz bin lira kor fiyatını. İsteyen alır, isteyen almaz. Meraklısı alır, meraklı olmayan almaz. Ona bir şey yok. Çünkü domates bugün elli ise yarın yirmi, yirmi beş olur. Kavun karpuz bugün kırk bin liraysa yarın yirmi bin olur. Haftaya on bin olur. Daha öte bir ay sonra beş bin olur. Ne acelem var benim? Aşeren insansa aşerene ver. Hastaysa hastaya al tattır.